Günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum arkadaşlar hepinize de. E, iki tane kargom var, onları hazırlayacağım birazdan. Hazırlamadan önce arkadaşların da görmesini istedim. Esin Hanım e, bu şekilde iki tane dendrobium aldı arkadaşlar. Bunların renkleri karışık. E, kendisi de renkli falan istiyor aslında. İnşallah istediği gibi çıkar. Ben de bilmiyorum çünkü e, aldığım arkadaş karışık renklerde olduğunu söylemişti arkadaşlar. Henüz bende de açmadığı için renklerini o yüzden ben de bilemiyorum. Arkadaş da karıştırmış. E, o yüzden renk konusunda bir şey söyleyemiyorum. Artık şansı olacak. E, bu sınırlı sayıda yalnız. E, üç dört tane falan kaldı elimde arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar olursa şu anda zararına satıyorum inanın. Bu şekilde Esin Hanım'a iki tane dendrobium orkide. E, bu atlasım çok güzel. Gerçekten de harika gelişim gösterdi. E, bundan göndereceğim. Bir de bu şekilde Archimedes istedi. Bu katlı olan arkadaşlar mor. Sonuncuyu da kendisine gönderiyorum. E, hediye olarak da böyle sardunya, sakız sardunya fidesi koydum. Bu acem halısından koyacağım. E, bir kargom daha var çünkü e, onu bölerek koymak zorundayım. Bu şekilde para ağacı ve e, böyle telgraf. Bir de bundan koydum arkadaşlar hediye olarak. Esin Hanımcığım güzel günlerde, mutlu, sağlıklı, huzurlu günlerde büyütün inşallah. Diğer kargom da Semra Hanım'a gidecek arkadaşlar. Ee, Semra Hanımcığım da e, birçok kereler alışveriş yapıyor benden sağ olsun. Çok severim kendisini de. E, bu şekilde üç tane sardunya fidesi koydum kendisine. Bir de böyle bu e, bunu çok fazla aradık gerçekten bulana kadar. Beyaz içi e, pembeli gibi, koyu pembe gibi mi diyeyim, kırmızı gibi mi, öyle bir renk. Bende kalmamıştı. Bir hayli saatlerce aramanın sonunda buldum bir arkadaşta da arkadaşlar Semra Hanım'a göndereceğim. E, üç tane de kohlera fidesi istedi kendisi. Şu şekilde bunlar farklı renklerde. Üçü de çok güzel, sağlıklı. Yine Semra Hanım'a da e, aynı bu hediyelerden koyacağım. Semra Hanımcığım sen de güzel günlerde, mutlu, sağlıklı, huzurlu günlerde büyüt inşallah canım. İnşallah zararsız ziyansız da gelir, eline ulaşır.
Arkadaşlar, Duman'ın en sevdiği bu tırmanma e, şeysi, böyle bir kızım almıştı. Hem tırmanıyor, böyle tırnaklarını falan kaşıyor buralarda. Değil mi Dumancığım? Değil mi Toncicim, değil mi? Bunlar da e, biz yaptık aslında bu şekilde. İpleri, topları falan zaten çok seviyor. Bununla çok güzel oynuyor ama ikide bir de devirdiği için arkadaşlar böyle kanepeye de dayadık artık. Yeter ki ip olsun Duman'a. Hı? Tontişim benim. Oyun oynamayı çok fazla seviyor arkadaşlar. Özellikle iplerle falan.
O kadar alıştık, o kadar çok seviyoruz ki. Ee, bir yere gittiğimizde özlüyoruz bunu eve gelene kadar. Oo, çok tatlı bu, çok tatlı. Değil mi Tontişim benim? Bir de bu oyuncağı var. Bununla da öyle kendi yere yatıyor. Duman. Hadi bununla da oyna. Hiç ama gözümüzü ayırmaya gelmiyor arkadaşlar. Mutfakta yeter ki ortada bir şey bırakalım mutfakta. Ee, hemen koşuyor. Yemeye çalışıyor. Bunlar için de zararlıymış. Ee, hemen ishal falan oluyorlar. O yüzden e, genelde o yüzden hep peşindeyim. Seni yaramaz seni seni seni. Hiç yalnız bırakmaya gelmiyor arkadaşlar. Hep yaramazlıkta aklı fikri. Yaramazım benim, yaramazım. Tamam. Gece genelde yanıma geliyor. Kendini sevdiriyor, okşattırıyor böyle elimin altında. Oo, oy, çok seviyoruz bunu çok. <laughs> Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun öyle? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hı.